Şşş, artık o büyük değişimin rüzgarları bitti. Fırtına dindi. Artık rahatlama zamanı sevgili boğa. Son 7 yıldır Uranüs seni konfor alanından şöyle bir çıkarttı. Bir oraya bir buraya attı durdu boğalar. Uranüs'le birlikte tüm konfor alanlarına veda ettiler. 2025 yılı ise ne oluyoruz biz ya yılıydı resmen onlar için. Ama artık o dönem bitti. Uranüs artık sizin burcunuzdan çıkıyor. 2026 sizin ektiğinizi biçme yılı. Özellikle maddi konularda ve sosyal çevrenizde inanılmaz bir rahatlama geliyor sevgili boğalara. Artık hayatının düzenini ve paranı çok sağlam temellere oturtma zamanı geliyor. 2025'in o kaos ortamı artık kendini çok huzurlu bir büyüme ortamına bırakıyor. Sadece değişimden korkma. Çünkü bu sefer bu değişim seni zenginleştirmek için geliyor. Keyfini çıkar. 2026'ya hazır mısın? Hazırsan eğer yorumlarda buluşalım. Ama kendimi hazır hissetmiyorum, yolumda çok bilmiyorum diyorsan 2026 astrolojik öngörü danışmanlığı benden alabilirsin. Bu konuda birlikte senin yolunu, 2026'daki yolunu ve rotanı birlikte çıkartabiliriz en güzel şekilde. 2026'nız çok güzel geçsin. İyi yıllar.